Ay ben, ah sen, o ben. Her pazartesi aynı muamele ya. Bir gün de zamanında inin be kızım.
Geldim babacığım. Ben de geldim.
Ablanız nerede?
Geliyor.
Ay, iyi ki uyuyan biri değilim. Yani her sabah aynı. Çıldıracağım. Geldim, geliyorum, gelecekler. Film çekimi gibi.
Kahvaltı yapmadan mı çıkıyorsunuz?
Çıkamıyoruz hayatım bak. Kızını bekliyoruz. Kızım hadi.
Aa, geliyorum işte, buradayım.
Görüyorsun. Hadi naşlayın hadi hadi. Çabuk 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 çabuk. Aha.
Abi.
Hayda bismillah hasbinallah kızım kaşlarına ne oldu senin?
E, aldım hepsini. Ay yakışmamış mı?
Ne yakışması kız? Geri zekalı lahana bebeğe dönmüşsün.
E, evet ama sonradan böyle çok daha gür çıkacak. Ne haber?
Bak ya bak ya. Yazık o Kubat'a vallahi bu geri zekalıya nasıl katlanıyor anlamıyorum. Helal olsun çocuğa be. Hadi hadi. Kağıda atma, tavşanlara tuvalet olarak kullanırsın.
Tamam abi, gerçi bu kafes için büyüktür. Geri kalan da uçak yapayım mı abi?
Yapma oğlum, bu dükkanda hiçbir şeyi ziyan etme.
Ne oldu abi, verdiniz mi evi?
Sana ne oğlum bizim evimizden?
Nasıl bana ne ya? Belki ben tutacağım evi.
Oğlum sen evi tutacağına önce karınla ilgilen, bir makyöz tut. Köpek. O kızın suratına lan öyle bebe ruhu gibi geziyor sokakta.
Doğru söylüyorsun da abi, makyöz filan şimdi çok para tutuyor abi bu tür şeyler. İleride inşallah onu da halledeceğiz. Şimdilik kendisi hallediyor.
Kardeşim nasıl hallediyor? Görmedin mi kaşlarını? İncecik bir şey olmuş ya. Bak canımı sıkma Kubat. Ya kayınbirader değil, hayınbirader bu ya Beşer. Canımı sıkıyor benim ya.
Hop! Kusura bakma Kubat abi. Bu dükkandan adımını atamazsın içeri.
Ne oluyor lan?
Usta kızıyor. Usta bertaraf edeyim mi?
Bırak gelsin şimdi, onunla mı uğraşacağım ya?
Buyur abim, hoş geldin. Buyur buyur.
Nankör. Ne oldu abi, niye vazgeçtin ev vermekten?
Sorma birader. Yengen anahtarları yakaladı. Gerçi yedeği var bizde ama olsun. Evde çanak çömlek patladı bir defa.
Hadi ya, bak bu çok kötü olmuş abi.
Kubat'cığım kuruyor kadınlar. İşte böyle bir dünyaları var. Zannediyor ki garsoniyer ev tuttum. Allah'ıma boşar beni bak ben sana söyleyeyim.
Yok be abiciğim. Meyveş yengem yapmaz öyle şey, merak etme.
Vallahi ben de öyle düşünüyorum ama yani hislerim öyle değil. Bu kadın taktı mı yapar.
Nihale beni boşamaya kalksa var ya öldürürüm ha, imiğini sıkarım vallahi. Yani kendimi öldürürüm abi, imiğimi sıkarım yani.
Oğlum saçma sapan konuşma. Ne kendini öldür ne de ona hareket yapma. Zaten keserim seni, haberin olsun.
Doğru söylüyorsun abi, çok mantıklı. Nihale'yi öldüreyim ben en iyisi.
Öyle mi? Beşer.
Emret abi.
Gözünü seveyim emretme abi, yeter ya hemen. Vallahi ben öylesine off the record manasında söyledim.
Oğlum bize oradan iki tane çay al. Tavşan kanı olsun.
Tamam abi.
Kadın hissi missi falan var ya, onlar öyle kendilerine göre bir his besliyorlar. E ne oluyor? Orada zannediyor ki hani biz onları aldatıyoruz değil mi? Ne yapıyorsun lan sen manyak?
Çay yapacağım abi. Tavşan kanı yapmayayım mı?
Oğlum sen burada mama mama yiyip yan etki mi yapıyor ben anlamadım ya. Bak bir kurarım bu herif benimle alay ediyor diye ağzını burnunu dökerim. Bırak lan hayvanları. Git iki çay kap.
Tamam abi hemen.
Her gün hayvan eksiliyor burada ya. Ciğer yapacağım deyip bize tavşan ciğeri yedirmesin. Çözemedim yani. Vallahi kayınço Mehveş beni boşarsa mahvolurum birader.
Üzülme be Aslan abi. Sana mehveş mi yok?
Oğlum bu nasıl bir teselli etmektir lan? Benim üç tane çocuğum var Angut.
Aslan abi yanlış anlamazsan sana bir şey söyleyeceğim abi.
Neymiş?
Şu evle ilgili.
Taktın bu eve ya. Sen ne istiyorsun bu evden?
Abi bir şey istediğim yok. Ara sıra kaçak et keseceğim evde.
Manyak mısın oğlum? Ev eşya dolu. Her tarafı batıracak mısın eşek?
Yok abi sen beni yanlış anladın. Ben ara sıra eve manita atacağım. Manita manita.
Oğlum sen benimle beraber postal mı bağladın lan? Ne biçim konuşuyorsun lan? Sen ne biçim konuşuyorsun oğlum? Duydun mu lan ne dediğini? Lan bana bak bana.
Ne dedim ha?
Şşş! Ben Nihale'nin abisiyim oğlum. Sen benimle nasıl konuşuyorsun lan böyle manita atacağım diye?
Tamam abi biliyorum ben sana ne dedim ki abi? Benim de ihtiyaçlarım var sonuçta.
Ne yapayım lan, ihtiyaçlarını ben mi gidereceğim senin? Terbiyesiz herif. Kalk git lan buradan.
<laughs> Abi sen boşuna kızıyorsun. Hayret bir şey ya. Abiciğim ne yapayım yani ben Nihale'yle? Ben ne zaman kavga etsem, dövsem Nihale'yi sen bana kızıyorsun. Ben bir karateci kızla anlaştım. Onu atacağım eve. Ağız burun dalacağız birbirimize. Bu abi bir şey yok bunda ya. Hemen sinirlenme ya.
Ya Kubat kalk oğlum. Ulan bak benim canımı sıkma, bir taş ver lan bana. Bir şey çıkartın ya. Gelme lan bir daha bu dükkana. Kalk git oğlum kalk.
Abi ne taşı ne bir şey atıyorsun. Ben bir şey mi dedim ben sana ya? Hayret bir şey abi ya. Benim de ihtiyaçlarım var diyorum. Ne yapayım o zaman ben?
Aslan abi kontrolden çıkayım mı?
Çık oğlum, getir kontrol kalemini.
Yeter ulan, insanlıktan etmeyin insanı lan. Dağıtırım lan burayı. Bir daha Kubat'ım. Kubat, Kubat sen. Lan sen nasıl
Aman be abi. kırk yılda bir şey istedik. Aman içmiyorum be çayını.
Yürü lan git buradan. Yürü lan.
Oğlum sen eşek misin lan? Lan bu dükkanın haline lan!
Aslan abi ne yapayım, kontrolden çıktım.
Ulan böyle kontrolden çıkılır mı eşek?
Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi kadınla da derdin çok olur. Aslan krala derman yok. Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi bela bu evde ben aslan kralım.